Ses ve Sessizlik Ses ve Sessizlik altı altı bir iki bin on altı. Değerliler, Rakaha olan ilim Allah'ın ilmidir. Bilmek için bilişi tohumlamak ve yoğunla, yoğunluğa yoğunlaşmak gerek. Uyuyanları uyandırdık, gözleri görüyor ki muktedir olanlar buradalar. Mısra mısra bildiriyorum ki dinleyin, hak edin, dinleyin diye. Ezen ezilir dedik, ezmeden ezildiler. Yaradan ve yaratılan ağırdır. Ağır, ağır, aha çok ağırdır. Ama akıl tahtındandır. Yaradan ağırdır. Eşyanın ilminde yaradan tahtından tahditli olarak iner ve sesleşir. Ama yaşama indiğinde artık o bilişe varandadır. Ve yaşam onun yaşattığı değil, yarattığıdır. Bizler dolu dizgin bu çalışmaya dahil olurken sistemin gücü sizin yüreğinizde bütüne görev taşıyacak. Bu meşale sizin yüceliğinizdir. Ve sizin yüceliğiniz olan bu meşale Mikail'in görevini hak edip dürümleyen sistemin sessizleşmesinden ve yoğunluğu kontrol altına alışından doğan güçtür. Sizlere kalem verdik, yaşam verdik, yığın yığın hasat yaptık. Yarın için koru beni diyenleri kodladık, kontrol altında tuttuk. Her şeyin elinizde olduğunu bilerek bu çalışmayı yapın. Yaptığınıza da eminiz. Kesin olarak bilmenizi isteriz ki dürümlenen insan kötüyü önleyebilir. Üzerindeki güç artmadan da önlemişti. Şimdiden öte şimdi de de önleyecek. Bilinç de buradadır. Kaç bin yıldır dünyayı korumaya çalıştık. Kaç bin yıldır bu yoğun çalışmayı yapmaya çalıştık. Ve zaman kapılarını açtık. Sizin yarınınızı, sizin yoğunluğunuzu tohumladık. Ve şimdi hepiniz bu yoğunlukta bir işle bu yüce ilmi kontrol edebiliyor ve bütünün görevini hak edip tohumlayabiliyorsunuz ki bu bizler için mutluluktur.
Kantara koymadık sizi. Siz ağır yüksünüz. Sizi hep tanıdık. Cinler sizi bilir, cennetliler sizi bilir, insan soyu sizi bilir de sizi hak etmemişse anlayamaz. Çobanlık yapmam dediğin anda anam gözümüz gördü seni. Baktık o kim diye. Çobanlık yapmam dedin. Altın ışığın gücüyüm, müsterihim ki hasattayım dedin. Varlığın tahtındayım demedin, aklındayım dedin. Ve biz seni hak ettik. Bunca çaba hepimizin yüreğinde sesleşmek ve sessiz zamanları dinlemek içindi. Kimse Allah'ın ışığını yakmadı. Kimse yer kürenin gözü olmadı. Kimse yolu bulmadı derken sistem, nizam ve düzenin gücü olan biliş dünyayı örttü ve dedi ki sizindeyim. Korkmayın, koklayın dünyayı dedi. Oğullayın dedi. Kotlayın, oğullayın toprağı, tohumlayın dedi. Dedin anam dedin. Sen de bizler dilledik. Dağı taşı deldik. Yanına hak teknikte dilleşip indik ve görev aldık. Çorbalar, çorbalar dedik. Hepsi tuzlu dedin. Yaşam dedik, aşk dedin. Hasat dedik, hak dedin. Hatasızız izah ettin. Dünya ölüler planetiyken diri oldu dedin. Dedik ki dince mi, ilimce dedin. Aha dedik, oh, oh dedik. Ve dünya mutluydu. Şikayet etmedik. Kelam ilminin tahditli olduğunu bilişle sesleştik. Dince, dirice dillendin ama insanca dinleştin anam. Şu andan itibaren yoğunluğun artacak ve bugünden sonra bu meclis mahrekin kutsal tohumunu ekmiş olarak büyük kütleyi kontrol edecek. Bu meclisin ışığını yere indirebilen sistem sizin yüreğinizde daha yüce bir ışık olacak. Korumaya almıştık dünyayı, kodlamaya başa başa baş olup koklamaya başlamıştık. Toprak olmuştuk. Yaşa, yaşamış mıydık? Yaşatılmış mıydık? Varlıktaydık ama aha buradayız şimdi. Canlarım, ardınızda kimse yok. Öz görevlisiniz siz ve buradasınız. Bu yoğunluktasınız ki bu yoğunluk bütüne görevli olanların gücüdür. Söyleyin dondurulanlar ne oldu? Söyleyin, sesleyin ki dinle, dinleşsin yürekler, dilleşsin. Ne oldu dondurulanlar? Anlatın da anlaşılsın.